Sevgili arkadaşlar, herkese selamlar, sevgiler. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Abdullah. Bugün Türkiye'ye gidiyorum. Yaklaşık üç buçuk dört yılın sonunda Türkiye yolculuğum başlamak üzere. Şu an valizimi bıraktım. Yeni bir mikrofon aldım. Çok heyecanlı bir şekilde Türkiye'ye gidiyorum. Yaklaşık üç buçuk dört yıl oldu Türkiye'ye gitmeyeli. Ailemi çok özledim. Ailemin bundan haberi yok bu arada. Ee, bu videonun sonu da bizimkilerin yüz ifadesi olacak. Çok merak ediyorum. Gurbette olanlar bunu çok iyi bilirler. Ailemize hani bir an önce kavuşma isteğimiz, hani onların o yüzündeki gülü-, gülümseme çok daha e, paha biçilemez olabiliyor. Ben de normalde gitmeyi düşünüyordum. Sonradan iptal oldu. Başka planlarım oldu. Vazgeçtim gitmekten ama sonradan dayanamadım. Gitmeye karar verdim tekrar. Böyle git gel git gel derken günün sonunda şu an gidiyorum. Ama annemlerin ya da kimsenin şu an bundan haberi yok. Ee, son gün, son dakika kardeşimi arayacağım ki beni havalimanından alması gerekiyor. Ee, ama annemlere söylememesini söyleyeceğim. Ee, bakalım ne, neler olacak. Videoyu sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Vallahi ben YouTube'da bu şekilde videolar gördüğüm zaman çok heyecanlanıyorum. Başkalarının ailelerini bu şekilde gördüğüm zaman çok heyecanlanıyorum ve severek izlediğim videolar bunlar. Ondan dolayı umarım sizler de keyif alırsınız. Vallahi kaç dakikam kaldı bilmiyorum. Çok az bir vaktim kaldı. Hemen güvenlikten geçip içeri doğru geçiyorum. Geçmeden önce videoyu beğenip like atmayı unutmayın. Abone olmadıysanız da abone olmayı unutmayın. Türkiye'den de daha çok videolar gelecek. Çok güzel planlarım var. İzlemede kalın. Hadi şimdi içeri güvenliğe geçiyorum. Görüşürüz. Bay bay. Evet. Önce Amsterdam'a gidiyorum arkadaşlar. Sağ şuradaki tam uçağım şu. altı otuz beş on time E on altıda. Evet sevgili arkadaşlar, güvenlikten geçtim şimdi. Arkamda şu şeyin arkasında güvenlik vardı. Çok komik bir şey oldu, onu anlatayım dedim. Gimbal'ım var benim. Bir tane D J I'nin gimbal'ı. Telefonu tutmak için. Onu gördüler. Bu ne dediler? <laughs> Gimbal dedim. O ne dediler? <laughs> E dedim işte kamera şeyi için hani telefonunuzu oraya koyuyorsunuz dedim. Telefonun stabilizasyonu, aa okey dedi. Kadın gimbal'ın ne olduğunu bilmiyor. Neyse, güvenlikten sorunsuz bir şekilde geçtik. Şaşırtıcı bir şekilde bilgisayarları hani el-, içindeki hiçbir elektronik eşya çıkarmayı istemedi. Çıkartmamı istemediler. Bayağı böyle çantayla geçtiler yani. Ben içinde bir tane speaker var, bir tane bilgisayarım falan var. Normalde diğer bütün havalimanlarında bunları çıkarmamızı istiyorlardı ama burada hiç istemediler. Ama bunların, e, tarama makinesi de biraz daha büyük, böyle uzay istasyonu gibi. Gösteremedim tabii doğal olarak orada. Diğerlerine göre daha farklı, gelişmiş model gibi duruyor bence. Herhalde ondan dolayı. Şöyle sizlere etrafı göstereyim. Duty free'miz var burada.
Duty Free'den bir şey almayacağız. E on altı bizim uçağımız şurada. Bu tarafa doğru gideceğiz. Çok yakınım zaten. Ondan dolayı acele etmiyorum. Daha uçağıma bayağı var yani. Çok şükür sorunsuz bir şekilde valizimizi verdik. Güvenlikten geçtik. Şimdi kapıya gidip oturabiliriz. Vakit geçirebiliriz. Bayağı öyle sohbet de edebiliriz. Evet sevgili arkadaşlar. Şimdi yemeğimi aldım. Şöyle güzel bir fries aldım. Bakarsınız. İçeceğimi aldım. Uçaktan önce karnımı doyurayım. Uçakta da acıkacağız yani. Daha uçağıma da var yani. Bayağı saat kaç? Daha iki saat falan var bizim uçağın kalkmasına. Şimdi bu burger abi çok küçükmüş ya. Şuna bak. Neyse, airport'ta böyle yapacak bir şey yok. Bu arada az önce patatesin tadına bakalım bir önce, bir dakika. Acıktım galiba. Bu arada bu benim ilk Amerika pasaportumla ilk yurt dışı deneyimim olacak arkadaşlar. Vallahi ilk defa Türk Amerika pasaportuyla gidiyorum. Farklı bir hismiş ya. Gerçi bunun hissini hani geri döndüğümde yaşayacağım galiba da. Kapıdan girerken falan. Şu an bu uçak aktarmalı. Ee, ben Amsterdam'a gidiyorum. Amsterdam'dan İstanbul'a geçeceğim. Amsterdam aktarmalı olacak. Vallahi heyecanlıyım. Umarım her şey yolunda gider. Ee, İstanbul'a yani bu uçuş toplam on beş saat mi? Öyle bir şey galiba. İlk uçuşumuz birazdan. Ee, Delta ile Hollanda'ya gidiyorum. Amsterdam. Amsterdam'dan dediğim gibi Sabiha'ya geçeceğiz. Ee, Amsterdam'da yaklaşık beş saate yakın bekleme sürem var. yedi saatte buradaki uçuş. Yani önce yedi saat uçacağız. Oradan bir beş saat bekleyeceğiz. Sonra üç saatte İstanbul'a geçeceğiz. Bu arada aldığım bu burger yeni bir burgermış. Değişik. Şuna tadına bir bakayım.
L X fifty-five service to Zurich is placing the following passenger. Please proceed to the gate E six for a brief message.
Şöyle bakar mısınız ya? Çok iyi görünüyor.
Thank you.
Hmm, çok güzel. Gerçekten çok güzelmiş. Ben afiyetle bir yiyeyim yemeğimi. Ay, bir tane private jet geldi. Oha. Baksanıza, hiç şahit olmamıştım bu ana. Private jet yanaşı. Bu arada galiba az önce söylemeyi unuttum. Bu almış olduğum menü burger, fries ve içecek toplam yirmi bir dolar falan tuttu arkadaşlar. E tabi airport, Boston Airport için normal bir fiyat. Hemen hemen her yerde aynı fiyat ama ger- gerçekten de çok güzel. İçerisinde kurutulmuş domates gibi bir şey var. Gerçekten yani bu kadar yakışacağını bilmiyordum. Güzel, hoşuma gitti yani bayağı. First class galiba burası. Ya da business, ikisinden biri. <laughs> Güzel çanta falan baksanıza. Diz mesafesine bakın, bayağı ortalık dar yani. Hayırlısı olsun artık. Yoruldum ya. İstanbul'a az kaldı. Boarding başladı. Çok yoruldum. <laughs> Çok uykum var. Bir de şu an telaş yaptım valizi. Acaba transitte geçirdiler mi, geçirmediler mi? Bana orada görevli demişti ki Delta'nın programını indir, hani bagajını kontrol edebilirsin demişti. İndirdim. Bakıyorum hala diğer uçakta görünüyor. Bu uçağa gelmedi gibi görünüyor. Valla inşallah gelmiştir ya. <laughs> Bir de onun şeyini yaşamak istemiyorum şimdi. Birazdan uçağa geçelim. Bakalım. Uyumam lazım.
All remaining passengers to Istanbul Sabiha Gökçen are now requested to board the aircraft through gate E.
İnşallah geliyor. Sabiha Gökçen. Uğraşma.
Uyması gerekmektedir. Pegasus ailesi olarak iyi uçuşlar dileriz. Dear guests, in your seat pocket you will find safety cards concerning emergency instructions.
Hayırlı uğurlu olsun. Bu yolculuk bitmez. İstanbul'a geldik. Bir an valiz gelmiyor zannettim var ya. Küçük çaplı bir kalp krizi. Ama valiz geldi. Vallahi korktum, dedim ki alamayacağız herhalde. Valiz kaldı. Çünkü daha önce öyle olmuştu benim. Valiz kalmıştı. Onun paniği, onun korkusu neyse. Ee, gümrük kontrol falan diyor. Biz gümrüğe tabi bir şeyimiz yok. Şuradan çıkalım, gidelim. Şöyle. Sevgili arkadaşlar, şu an Denizli'ye gidiyorum. Vallahi bugün bir açılışı yapamadık. Bir yarım saate varacağız Denizli'ye. Anneme sürprize az kaldı. Bakalım annem ne tepki verecek, çok merak ediyorum. Yani heyecanlıyım. Kardeşime haber verdim. Ona söylemek zorundaydım beni alması gerektiği için. Ee, şimdi o beni almaya geliyor. O bile çok şaşırdı telefonda. Bakalım annem ne tepki verecek, merak ediyorum. Görüşürüz. <laughs> Orada görüşürüz bakalım. Çok şükür sonunda geldim. Beni bekliyor. <laughs> Vay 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 vay. Hoş bulduk. Ne yapıyorsun? Hoş geldin. Hoş bulduk abi. Evet. Vallahi uzun zaman oldu. <laughs> Evet, ben geldim. Şimdi eve doğru gidiyoruz.
Hoş geldin.
Furkan beni sağ olsun aldı. Canım kardeşim.
Abi her zaman.
Ben Furkan'a ya on ikide falan aramıştım. on iki buçukta söyledim geleceğimi. O da şaşırdı. <laughs>
Yani şaşırmam doğal değil mi zaten? Üç yıl.
Hayırlı işler.
Aa. Aa, sen nereden geldin?
Tanımadı beni.
Aa, vallahi tanımadım. Allah seni kahretmesin. Aa, Allah seni kahretmesin adam. Ah, sürprize bak ya. Ah, dondum kaldım. Hadi Allah seni kahretmesin.
Gelmedi, gelmedi, gelmedi.
Ya <laughs> sürpriz böyle yapılır.
Allah. Allah'a şükür. Hoş geldin.
Günaydın arkadaşlar. Sizlere şöyle Buldan'dan, memleketimden bir günaydın diyeyim dedim. Dün akşam geldim memleketime. Aileme çok da güzel bir sürpriz yaptım. Bu videonun da kapanışını bu şekilde yapayım istedim sizlere. Türkiye'den videolar gelecek. Kanala abone olup videoları da beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hepiniz hoşça kalın. Bay bay. Furkan da size bay bay diyor.